Galatasaray'ın gündemini az çok böyle e, denk geldiğimde, okuduklarımdan, biraz yaz transfer dönemini hatırladığımda, çağrışımlara baktığımda e, bana sanki hani bu bahsedilen isim Sayın Abdullah Kavukçu'nun Onyedika gibi geliyor.
Evet.
E, bana o hissi verdi açıkçası. Ama dediğim gibi ben Lemina'nın ön tarafta da becerikli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. E, belki tabelaya yansımıyordur mesela gol asist baksanız işte ne bileyim golü yok, asisti yok gibi görülebilir bu sezon.
Hmm.
Ama o asist öncesi ben birçok aksiyonunu hatırlıyorum bu yıl. Yani Şampiyonlar Ligi de dahil olmak üzere. E, şimdi asist öncesi istatistiği tutulmuyor e, çok fazla.
Evet.
Göremiyoruz ya da tutuluyor da yani bizler onlara e, el altında hemen böyle bakınca ulaşamıyoruz. E, mesela orada ben ciddi katkısı olduğunu düşünüyorum. Ön asist diye tabir edilen konu var ya. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde de keza Barış'a vardı böyle bir tane. Bir tane e, Sané'ye vardı. Peş peşe böyle birkaç hafta mesela hücumda çok iyi işler ortaya koymuştu.
Doğru doğru.
Hani Galatasaray'da şimdi biraz daha ilk devrede ne sıkıntıydı? İşte savunmada e, geçen sezondan daha iyi bir savunması yoktu Galatasaray'ın. İkincisi geçen sezondan daha iyi bir duran top savunması ve hücumu da yoktu bence Galatasaray'ın. En ciddi fark bence bu oldu.
O etkinliğini kaybetti bu sene, evet.
Ya bilmiyorum ne kadar dikkat çekiyor ama geçen sezon Galatasaray'ı bence e, liderliğe ve şampiyonluk yoluna götüren en önemli faktörlerden bir tanesi Galatasaray'ın duran toplardaki hem savunma hem hücum anlamında becerisiydi.
Evet.
Yani bir maç Davinson çıkıyordu, maçı çözüyordu, bitiriyordu. Ya da tabelaya etki ediyordu. Bir maç Abdülkerim keza çıkıyordu, değil mi? Yani hep böyle bir hikaye vardı ya da tam tersi.
Evet.
Savunma tarafında e, duran toplardan çok gol yiyen bir Galatasaray görmüyordu. Ama bu sezon bence bu, bu yönde biraz gerileme var. E, şimdi uzun boylu bir oyuncu altı numarada hem ofansif olarak duran toplarda da katkı verir, hem defansif olarak da verir. E, Kamara sanırım aralarında en kısa boylusu. E, Onyedika'nın boyu iyi mesela.
Evet.
Bu yönde de bir katkısı olabilir.
Ee, duran top noktasında geriye gittiğini düşünüyor musun Galatasaray'ın?
Tabii. Yani şu rakamlara bakmadım, ne yalan söyleyeyim, ama o şey bu sezon kaybetti gibi, o algıyı da kaybetti. Geçtiğimiz sezon mesela duran toplardan atıyorum üç duran toptan birisi gol olur diyebiliyordum ve hepsi tehlike yaratıyordu. Bu sezon biraz daha o günün dediği gibi savunmada da yani o kadar fazla oyuncu kafa vuramıyordu. Rahat kafa vuramıyordu ya da pozisyon bulamıyordu Galatasaray ceza sahası içerisinde. Ama bu sezon golle sonuçlanmasa bile ilk teması rakibin yaptığı çok maç görmeye başladık. Geçen sezona göre gözle görülür bir fark var duran top kalitesi anlamında.
Evet.
Mesela Abdülkerim'le Davinson'un bu sezon gol katkısını bilmiyorum. Geçen sezon gayet iyilerdi çünkü. Ee, daha
Daha fazla da çıkıyorlardı geçen sene. Davinson yine çok fazla çıkıyor da e, o taktiksel bir şeydir diye düşünüyorum ben bu kadar.
yani ligin ilk devresi itibariyle ben bu yönde bir, yani geçen sezona nazaran Galatasaray'ın e, duran toplarda hem hücum hem savunma anlamında biraz geride olduğunu düşünüyorum. Geçen sezon ciddi fark yarattı çünkü bu konuda. Hatta bir ara yanlış hatırlamıyorsam böyle istatistikler tutulurken Avrupa'nın en iyisi noktasına gelmişti sanki.
Evet evet.
Özellikle hücum tarafında. Ee, ama bu sezon o, o denli etkili olamadılar gibi.
Abdülkerim geçen sezon beş gol iki asist.
Tamam, şu an golü yok Abdülkerim'in.
Bir tane asist var şu an.
Bir asisti var. Davinson'un bir golü var.
Geçen sezon Davinson'un ne kadar vardı?
Hemen söyleyeceğim onu da.
Yani rak rakamlara da yansımış.
Ee, yani şu an geride. Tabii doğal olarak ligin ilk yarısı, belki sezon sonunda yine yetişir aynı rakam, onu bilemeyiz de ilk yarı itibariyle Abdülkerim'in golü yok.
Ya en basiti çarpı iki yap hadi.
Davinson'un beş gol iki asisti var geçen sezon.
Bu sezon yok mu?
Abdülkerim'le aynı. Şu an bir golü var.
İşte on gol toplam geçen sezon.
on gol dört asist. Evet.
Yani toplam gol, duran top gol sayısını tabii şimdi bilmiyoruz ama en azından bu stoper ikilisi geçen sezona göre daha az skor katkısı yapmış gibi duruyor.
E tabii yani hani bunların çoğunluğu duran toplardan, yani başka nasıl oluyor zaten hani genellikle duran toplardan ya da duran topların devamındaki pozisyonlardan elde ettiği sonuçlar.
Tabii.
E, bu sezon ben bu anlamda iki taraflı olarak da bir e, performansta bir düşüş gözlemliyorum. E, mesela uzun boylu bir altı numaranın iki yönlü olarak da katkısı olabilir Galatasaray'a.
Evet. İki uzun şey, daha doğrusu uzun bir altı numara diyorsun.
Yani uzun ama tabii ki hantal olmaması lazım. Galatasaray'ın önüne hantal bir altı numara asla gitmez yani.
Kaldıramaz.
Sadece kesici olsun işte rakip karşılasın. Ee, öyle bir altı numara Galatasaray'ın oyunu kabul etmez yani. Hızlı geçişleri de e, sağlayabilecek. Yani mesela Lemina'nın bence iyi tarafı bu. Takım atan mı çıkıyor? Lemina yetişebiliyor pozisyona.
Evet.
Takımla birlikte ileri çıkışları sergileyebiliyor. Geride kalmıyor. Kim altı numara hani temposu düşük altı numara öyle geride çok kalıyor. Mesela stoperlerle aynı anda geliyor ileriye değil mi? Lemina böyle bir profil değil mesela. Bir anda bakıyorsunuz size pas opsiyonu oluyor. E, dolayısıyla hani biraz daha böyle e, tempolu bir altı numara lazım.
Ee, başka takviye gerekiyor mu sizce? Orta saha dışında.
Gidecek var mı yok mu ona göre bakmak gerekiyor biraz daha.
Gidecek Yusuf'la Berkan gidecek gibi duruyor.
İlk on birden diyelim. İlk on birden. E tabii onların yerine şimdi Okan Buruk'un açıklamalarını da düşünmek gerekiyor.
Berkan.
Bütün hepsini böyle parça parça birleştirelim. Orada bir öz eleştiri yaptığı konu var. Hem kendisine hem yönetim anlamında da transfer komitesine diyelim. E, kadro derinliği anlamında hata yapmışız dedi.
Bu sezon zorlandığını söyledi ve bunun da transfer politikasından kaynaklandığını söyledi zaten kendisi de. Dolayısıyla o gidecek oyuncuların yerine de gelecek yedek diyebiliriz tamam ama o oyunculardan mesela hiç verim alamadı. Yusuf'tan hiç alamadı zaten.
Evet.
Bir iki şans da verdi ama ışık bile göremedi. Ee, Berkan'la alakalı da o da kendisini hazır tutan profesyonel oyunculardan bir tanesi ve ilk on bir oyuncusu olmamayı hani çok fazla kabullenmek de istemiyor. Çünkü çalışmalarını hiç aksatmaz, o profesyonelliğinden hiç şüphe etmediğimiz oyunculardan bir tanesi. Dolayısıyla oynamayı hak ettiğini düşünüyor. Ama oynadığı zamanlarda da Galatasaray'da hep e, hamle oyuncusu, işte skoru tutma görevleri olduğu zaman Galatasaray öndeyken son dakikalarda oyuna giren bir oyuncuydu. Dolayısıyla girer girmez çıkanın en azından yüzde sekseni kadar performans sergileyen isimler isteyecek Okan Buruk. O kendi öz eleştirisinden de ders çıkar, çıkarmıştır ve ona göre de çalışmalar yapılacaktır. Dolayısıyla e, kulübeye de zenginlik katacak. İlk on birde oynayacak oyuncu kadar kaliteli olmasa da gidenler kadar verimsiz oyuncu e, olmayacak. iki üç isim de muhtemelen katılacaktır yedek kulübesine.
Bu arada Lemina'nın ofansif katkısından bahsederken tam da ekrana Bodo maçında Osimhen'e <laughs> yaptığı asist geldi maç.
Evet.
İşte bu maçtı.
Evet.
Hani maçı ben izledik, şey yapıyoruz da zihnimize gelmiyor ya o bu maçtı.
Tamam.
Ee, şimdi Berkan Kutlu ile ilgili ben şunu söyleyeceğim. Berkan Kutlu ne zaman mesela Osimhen gibi e, oynadığında ya ben on bir oyuncusu olabilirim hissiyatını verdi. Her zaman şey durumundaydı. Yani yirmi otuz dakika benden faydalanabilirsiniz. Alternatif. Yani onun dışına bence hiç çıkamadı. Yani bir kez mesela o ışığı verse, gerçekten güçlü bir iki maç üst üste performans verse oynayabileceği periyotlar vardı. Ama hep şey yani evet hazır tutulan yedek kulübesinde e, işte ihtiyaç dahilinde oyuna atılabilecek yirmi dakika otuz dakikalık bir profil oldu. Ya oyunu bunun ötesine çok geçmedi bence. yirmi dakikalık otuz dakikalık oyunlarda zaman zaman katkı verdi Galatasaray'a. Ama ilk on bir oyuncusu olma düşüncesi e, bence Berkan için çok gerçekçi değil Galatasaray altında. Yani böyle bir düşüncesi de varsa yani bu mevcut durumda e, çok gerçekçi değil. E, zaten artık gelinen noktada Sara yedek kalabiliyor. Değil mi? Galatasaray'da Sara
Tabii.
Evet evet.
yedek kalıyor. Şimdi İlkay oynuyor, Torreira oynuyor, Lemina oynuyor. Bu üçlü oynadığı zaman Şampiyonlar Ligi'nde Sara yedek kalıyor. İşte
Sara dediğin oyuncu bu arada Galatasaray'ın transfer rekoru kırdığı
Süper Lig,
Doğru.
oyuncuydu yani geçen sezona kadar.
evet tabii Süper Lig'e dönüyorsunuz. Bu kez işte Lemina yedek kalıyor mesela. Bu kez daha farklı bir oyuna geçiyor. Lemina yedek kalıyor. Dolayısıyla hani çok ilk on bir Berkan Kutlu için Galatasaray forması altında bir gerçekçi hedef değil. Yedek kalmayı kabul etmiyorsa da elbette ayrılık talebi olabilir. Bu ayrı bir şey. E, yalnız orada Galatasaray'ın yani şimdi Mehmet Özcan sanırım dün söylediği yayında e, ikinci devre itibariyle Singo ve Lemina stoper olarak düşünüle, düşünülüyor Galatasaray'da diye. Şimdi Galatasaray'daki bütün stoperler sağ stoper. Abdülkerim dışında. Ve hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Davinson'la Singo'nun oynadığı bir maç vardı beraber. Davinson'un sol stoper oynadığı ve belki de Galatasaray forması altında en kötü maçlarından bir yani olabilir.
Kariyerinde belki de.
Sol stoper oynadı ve çok kötü oynamıştı. Ee, hani Galatasaray bir takviye belki stopere düşünmüyor. Yani bütün mevcutta işte Singo, Davinson, e, yani Lemina oynadığı zaman mesela çok iyi performanslar da verdiği oldu. Hatta hatırlıyorsunuzdur Trabzonspor maçıydı. Onuachu'yu tuttu mesela.
Hı hı.
Evet.
Çok iyi performans verdi.
Doğru.
Ee, işte kim var? Kaan Ayhan'ı oynatıyorlar ki Kaan Ayhan pek sanki stoper <laughs> oynamak istemiyor. Ee, ama Galatasaray'ın bir sol stoper problemi var bence. Yani sadece Abdülkerim'le odaklı gidiyor. Abdülkerim olmasa Davinson'u mu çek, Davinson'u çekiyorsunuz. E, Davinson'un da bu sefer performansı düşüyor. E, dolayısıyla hani hücumda çok ciddi sıkıntısı yok. Yusuf Demir'in olup olmaması Galatasaray adına bence hiçbir önemi yok. Yani Galatasaray'a geldiğim mi, yani mesela yıllar sonra Yusuf Demir geldi diye hatırlanmayabilir. Ya Yusuf Demir vardı Galatasaray'da diye hatırlanmayabilir.
Evet, çok oynayamadı.
Zaten sahada kaç kez gördük. Bir de sahada varlığını kaç kez gördük. Yani olduğu maçlar vardı da varlığını da göremedik. Bence potansiyelini çok yazık etti. Ee, dolayısıyla ben Galatasaray bir takviye daha yaparsa hani bu oyuncuları stoper düşünüyor ama bir sol stoper düşünmesi daha doğru olmaz mı? Orada.
Sol stoper. Çok konuşulan konulardan birisi aslında bu sezon başından itibaren.
E, o şeye geliyor zaten, yine söylediğimiz şeye geliyor. Yani Abdülkerim Davinson'dur orası.
Evet.
Yani yedek kulübesine girip Abdülkerim'in yüzde sekseni kadar, yani mevcutta çünkü yüzde otuz yüzde kırk verim alıyor Galatasaray yedeklerinden. Öyle söyleyelim. O biraz önce söylediğim, kastettiğim de oydu. Yani üç, üç transferin e, yedek olarak yapılacak üç transferin hepsinde şu anki mevcut yedek oyunculardan daha iyi olması gerekiyor. O günün söylediği gibi kritik bölgelerden bir tanesi de o. Çünkü orta sahada mesela alternatif var. üç dört oyuncuyu hani bazı maçlarda birini oynatıyorsun, bazı maçlarda birini başka yerde oynatıyorsun. Onları yapabiliyorsun. E, hücumda da onu yapabiliyorsun. Yani yerlerini değiştirebiliyorsun. Ya sonuçta Barış'ın var, Yunus iyileşti. Sane var elinde. E, Ahmet eleştiriliyor evet ama kupa maçında fena performans sergilemedi. Yani ara ara ihtiyaç duyulduğu hal zamanlarda e, tam bekleneni veremese de yine bir katkıda bulunuyor. Hani orayı da çevirebiliyorsun. E, Forvet'te de e, Osimhen var. Osimhen yoksa e, Icardi şimdi yavaş yavaş kendine de bakmaya başlamış, fark ediyor. Yani maç bir maçta fark ediyor.
Evet.
Performansının yükselip yükselmemesi fiziksel kalitesiyle alakalı. Son karşılaşmada fazlasıyla e, bence beklentilerin üstünde performans sergiledi Icardi. Eski Icardi değil tabii ama oraya doğru en azından bir adım attığını gösterdi.